Evet, şu an Bolu Çaydurt mevkinde bulunan Alıçören köyündeyiz. Bildiğiniz üzere bu yaz yağışlar bir hayli düşük geçmişti ve yağışların düşük geçmesi nedeniyle barajlarda doluluk oranları yüzde yirmiye kadar düşmüştü. Bolu'nun da Gölköy Baraj Göleti'nde su seviyesi yüzde yirmiye düşerek Bolu'nun yaklaşık doksan günlük içme suyu kalmıştı. Tehlike sadece Bolu'yla sınırlı değil, tüm Batı Karadeniz illerinde, yine İstanbul, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerde de tarımı düşürmüştü. Gölköy Baraj Göleti'nde hem Bolu'nun içme suyu olarak kullanıyor, aynı zamanda da çiftçiler tarım amaçlı sulama olarak da kullanıyor. Yani oradaki suyla e, tarlalarını da suluyorlar. Baraj göletlerindeki su seviyesinin düşmesiyle beraber köylüler artık topraklarını sulayamaz hale gelmişti. Şu an bahsettiğim gibi Alıçören köyündeyiz. Alıçören köyünde o kadar kuraklık oldu ki topraklar çatlamaya başladı. Burada şu an patates tarlaları bulunuyor. Patates tarlalarında verim düştüğünü söyleyebiliriz. Üreticiler beklediği hasılatı alamadı, beklediği verimi alamadı topraktan, kuraklıktan dolayı. Tabii toprağın çatladığını söyledik, toprağın e, oldukça kuru olduğunu söyledik. Peki bunun ne gibi etkileri var? Hemen sizlerden ondan da e, bahsedeyim. Hemen siz de şöyle gördüğünüz gibi topraktaki çatlaklıkları, toprağın kuruluğunu görürken e, burada toprağın nemi de azalıyor. Kuraklık dönemlerinde yağış azlığı nedeniyle toprakta su seviyesi düşüyor. Bu durum bitkilerin köklerinin ihtiyaç duyduğu suya ulaşamamasına, toprağın sertleşmesine ve geçirgenliğin azalmasına yol açıyor. Yine e, toprağın yapısı da bozuluyor. Topraktaki suyun azalması kil ve organik madde bağlarının zayıflamasına neden oluyor. Bunun sonucunda da toprak parçalanarak daha gevşek hale geliyor ve rüzgar ve su erozyonuna açık hale geliyor. Aynı zamanda da toprağın su tutma kapasitesi daha da düşüyor. Tabii etkiler sadece bununla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda organik madde ve verimlilik kaybı da yaşanıyor. Kuraklık döneminde mikroorganizmaların faaliyetleri yavaşlıyor. Bu da bitkilerin besin sağlayan organik maddelerin parçalanmasında azalma, toprağın verimliliğinde düşüş meydana geliyor. Özetle kuraklık toprağın nemini, yapısını, verimliliğini ve uzun vadede tarım uygunluğunu ciddi şekilde bozuyor.